Of, bu sıcakta da bal satmak hiç akıl işi değil. Hadi, bal var, bal.
Söyle bakalım, kaç akçe bu bal?
On.
Aa, şu kadarcık şey on akçe mi?
E, kaç akçe olması gerekiyordu?
Üç akçe olmaz mı?
Üç akçeye pazarda sakız bile olmaz.
İyi de bu yarım okka bile gelmez. Hem sanki biraz sert gibi görünüyor.
Sert mi? Almayacaksan beni uğraştırma bu sıcakta teyze.
Hı? Bak hele. Almıyorum işte. Almıyorum. Sakız bile olmazmışmış.
Oğlum ne oldu öyle?
Satamadım.
E satamazsın tabii. Müşteriyle öyle konuşulur mu?
Nasıl konuştum ki?
Bak oğlum, müşteri olsun ya da olmasın. İnsanlarla iyi bir üslupla konuşman gerek.
Ama anne, bazen insanlar gerçekten çok zorluyorlar.
Yine de sen nezaketini, güzel dilini hep koru yavrum. Hem Allah da kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler demiyor mu Kur'an'da?
Hmm.
Yavrucuğum, lütfen demek, rica ederim demek, özür dilerim, haklısınız demek. Bunlar kapılar açan kelimelerdir.
Tamam anne, anladım.
Nereye oğlum?
Göle gidiyorum. Bakarsın bu balı Cemal amcaya tatlı dilimle satarım.
Peki, dikkatli ol.
Sahilinden öteye gidelim yale yale gidelim yale yale gidelim yale.
Selamun aleyküm Cemal amca.
Aleyküm selam Ömerciğim, aleyküm selam.
Keyfin yerinde bugün.
Hey! İki haftadır gölde balık tutamayaydım ama bugün nefis bir şey yakaladım.
Oo!
Bu yıl tuttuğum en büyük balık.
Evet, büyükmüş.
Aa, balık! Hey Kadri, uzak dur balığımdan. Seninle paylaşacak da değilim bu muhteşem balığı. Sakın ola sulanma. Hadi hadi. Hey, sen ne yaparsın Ömer uşağım?
Ben de bal satıyordum.
Yok yok, sağ olasın uşağım. Tek istediğim bu akşam leziz bir balık sofrası.
Yalnız Cemal amca, senin ziyafet şu an kaçıyor.
Ha? Hay deli Kadri. Yakalayın la şu deliyi. Balığımı kaçırıyor.
Nereye ciddi bu? Bir yesin o balığı da dünyanın kaç bucak olduğunu gösteririm ben ona.
Cemal amca, sanki sen de biraz Kadri ile sert konuştun ama.
Nasıl sert konuştum ya? Nasıl sert konuştum? Şşt! Orada. Yakaladım seni. Ula balığım nerede? Nereye sakladın balığımı? Hı? Söyle dedim sana. Ula söyle ya da cezalardan ceza beğen deli efendi.
Cemal amca, bu şekilde bir yere varamayız bence.
Sen karışma uşağım. Bu balık hırsızını şimdi konuşturacağım ben. La konuş, konuş dedim sana. Yoksa sabaha kadar kulaklarına kulaklarına bağıracağım ha. La konuş! La konuş Kadri. La nereye sakladın balığımı?
Hı?
Bak Kadri, seni çok fena, seni hem de çok fena gıdıklarım. Gıdıklan bakayım ha? Ha? Gıdıklan bakayım. Gıdıklanıyorsun değil mi uşağım? Pes ettin mi? Gıdıklan bakayım uşağım. Uy, keşke bir iple bağlasaydık. Çabuk çık oradan deli efendi. Çık diyorum sana. La çabuk çık. Yok uşağım. Bu sabaha kadar çıkmaz buradan. Ciddi güzelim balık.
Bir de ben deneyeyim Cemal amca. Kadri abi, seni anlıyorum ve sana hak veriyorum. Sana herkes kaba davranıyor ve sen de bundan sıkıldın. Bunun için herkes adına özür diliyorum. Yoksa kötü bir niyetin yok biliyorum. Benim için değerlisin. Ama o balık günlerdir balık tutamayan Cemal amcanın. Belki sen de güzelce isteseydin seninle paylaşacaktı. Hadi çık artık lütfen. Seni çok seviyoruz. Kırma bizi. Rica ediyorum aç kapıyı.
Uy, açtı da.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim çıktığın için. Ha? Kadri abi. Ayı!
Hı?
Kaçın!
Eyvah! Şimdi ne yapacağız?
Uşağım bizi yer bu.
Ayı kardeş, lütfen bizi yeme, lütfen.
Bal. La bal hala yanında mı?
Evet, burada.
Eh.
Güzel ayıcık. Hanimiş benim miniğim ha? Gel bakalım buraya miniğim. Seni kimler uyandırmış mağarandan? Ah yaparım ben onu. Hadi gel. Al bu güzel balı da sonra mışıl mışıl uyu yine. Tamam mı kuzucuğum?
Çok teşekkürler anne.
Sayende kurtulduk Fatma Hanım.
Neyse ki çok dil dökmem gerekmedi.
Hayvanlar bile tatlı dilden nasıl anlıyorlar? Şu işe bak ya.
Bunu ikinizin de anladığına sevindim.
Uy balım. La çok teşekkürler. Bu akşam güzel bir ziyafet vereceğim dostlar. Hepinizi de bekliyorum ha ona göre.